Evet arkadaşlar, bugün sizlere Ghost Guns yani hayalet tabancalar hakkında birazcık bildiklerimi anlatmak isteyeceğim. Çünkü piyasada gerçekten inanılmaz derecede yanlış bilgiler dolaşıyor ve bana devamlı sorular soruyorsunuz. İşte gerçekten mesela Glock tabancaları X-ray'lerden geçer mi geçmez mi diye. Öncelikle Ghost Gun, hayalet tabanca nedir onun açıklamasını yapayım arkadaşlar size. Asıl başlangıcı 1980'lerde Die Hard adında bir filminde Glock tabancasını arkadaşımız işte havaalanından geçerken X-ray cihazında gözükmüyor. Filmin o parçasını ondan sonra da öyle devam ediyor falan. Sözde havaalanına X-ray cihazında gözükmeyen tabancayı sokmuş oluyor. Bu neden oluyor tabii ki? İşte polimer tabancalar yeni çıkmıştı. Glock tabancası yeni çıkmıştı. O yüzden de piyasada işte filmde öyle bir sahne çekerek piyasada daha çok adı duyulur oldu. Ve bu filmde gözüken sahneden dolayı da özellikle Beyaz Saray, Senate Pentagon'daki konuşmalarda bazı silah karşıtı milletvekilleri diyelim, buna silah karşıtı lobilerinde bunu Ghost Gun, hayalet tabanca adı altında tabancalara karşı bizim işte Umut Vakfımız var ya, umutsuz kalacaklar, işte onların bir nevi o şekilde silaha karşı propaganda yapmalarıyla başladı. Yani tamamen üretilmiş bir kelime aslında. Yani aslında ilk çıkışı, ilk başlangıcı odur. O şekilde başlamıştır. Yani bir şekilde silahların herhangi bir şekilde X-ray cihazlarından geçmiş olması anlamında geliyordur. Ve bunun sayesinde de işte daha çok sorunlar yaratılacağını tamamıyla silah karşıtlarının silaha karşı propagandasında kullanılan bir kelimedir. Ama aslında Ghost Gun yani hayalet tabancasının anlamındaki asıl amaç burada Amerikan kanunlarına göre kendinizin evinizde ürettiğiniz her şeyi kendiniz kullanabiliyorsunuz. Satmama amacı taşıyan her ürünü, kendiniz kullanma amacıyla ürettiğiniz her ürünü kendiniz kullanabilirsiniz. Yani evinizde istediğiniz her şeyi yapıp kullanabilirsiniz ve buna silahlar da dahil arkadaşlar. Yani siz herhangi bir silahı kendiniz evinizde ürettiğiniz sürece ve satmadığınız sürece kendiniz kullanırsınız. Satmak için tabii ki o zaman imalat ruhsatları, satış ruhsatlarını alıp ve silahların üstüne seri numaralarını koyarak satabilirsiniz. O tamamen iş bölümüne göre. Ama tamamen kendi kullanılma amacı olarak yaptığınız her ürünü ve silahı kullanabilirsiniz. Bu da sonradan olaylar nereye geldi? Değişik silahlarda özellikle Glock veya 1911, Ar15 ve hatta AK-47 silahlarında yalnızca gövde, aslında şöyle söyleyeyim. Burada silahın tanımlaması yani seri numarası olması, yani silahın ruhsatlanması tamamen silah mekanizmasında yani trigger system, tetik sisteminin olduğu bölgeden kaynaklanıyor. Yani siz bir Ar15 lower'ını alt bölümünü aldığınız zaman mekanizma bölümü, tetik girme bölümünü, tetik sisteminin gireceği bölüm eğer dokunmadıysanız o halen daha silah sayılmıyor. Yani silahın namlusu, tamamen üst kısmı veya herhangi bütün kısımları fark etmiyor. %90 bütün kısımlarını toplayabilirseniz yalnızca tetik bölümündeki oraya dokunmadığınız sürece, yani orayı açmadığınız sürece o silah sayılmıyor. Bu şekilde ne oluyor? Amerika'da işte istediğiniz her parçayı, şöyle önümde gördüğünüz gibi istediğiniz her parçayı alabiliyorsunuz. Ve ondan sonra siz o bitirmesi gereken yeri bitirerek silahı topluyorsunuz. Kendiniz yapıyorsunuz. Veya isterseniz eliniz yatkınsa istediğiniz bütün parçaları da kendiniz yapabilirsiniz. Bunu nereden geleceğim? Mesela öncelikle Polimer 80 şirketinden geleyim. Çünkü en basit örnek bu P80. Bu arkadaşlarımız ne yapıyor? Bu arkadaşlarımız silahların gövde bölümünün, mekanizmanın gireceği, tetik sistemin gireceği bölümleri hariç geri kalan her yerini bitiriyor. Ondan sonra size satıyor. Herhangi bir sisteme girmediği için de bir sorunu yok. Size normal şeyi satıyor. Şunu şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde kutumuzu açtığımız zaman mesela bu Glock tabancası için. Glock tabancasının tamamen gövdesi yapılmış bu aletin içinde. Sizin tek yapmanız gereken, şurada çok az bir şey fazlalık bırakmışlar. Şöyle kenardan görebiliyorsunuz. Ve şu arkada çok az bir fark bırakmışlar. Ve iki tane de delik deleceksiniz arkadaşlar. En arkadaki delinmiş. Şuraya da iki tane delik deleceksiniz. Yani şuradaki fazlalığı alıp şuraya da iki tane delik deldiğiniz zaman silahı bitirmiş oluyorsunuz. Bunlar için size delikler için deliklerin büyüklüğünde matkap uçlarını vermişler. Ve silahın sürgüsünün kayacağı, yani şu arka tarafına ve ön tarafına gelecek olan sistemini de eklemişler arkadaşlar. Yani siz bunu bu şekilde alabiliyorsunuz. Hiçbir sorun olmadan, hiçbir kaydı, hiçbir sisteme girmeden. Çünkü üstünde seri numarası yok ve bu bir silah değil. Bu fazlalıktan alıp iki de delik açtığınız zaman bir de ön tarafından, yani bu açılmış zaten. Bunu açtığınız zaman size bunu tak, ondan sonra silahı topluyorsunuz. Geri kalan bütün parçaları ben aldım. Aynısı Ar15 lower'larında da geliyor. Bu şekilde geliyor. Her şeyi hazırlanmış. Bir tek tetik sistemin olduğu yer halen daha normal şekilde duruyor. Buraya bir resim koyarım, siz görürsünüz. O tetik sistemini zaten böyle onun da etrafına sistemiyle beraber geliyor. İçinde matkabıyla falan aldığınız zaman ondan sonra toplayabiliyorsunuz silahı. Bunu kenara koyayım hemen. Şöyle parçalarını da görün.
Peki buradaki amaç ne oluyor? Siz bütün parçaları ayrı ayrı alabildiğiniz için silahı toplayabiliyorsunuz. Kendiniz yaptığınız için de silahı kendi kullanma amacınız dışında kullanmadığınız sürece, satmadığınız sürece istediğiniz kadar tüfek, Ar15, Ak47, 1911 ve Glock. Özellikle bu 4 tabancanın çok yaygın bir şekilde her parçasını bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta ben bir işte Glock tabancası topluyorum şimdi. Bunun adını da Casper koyduk. Casper'ı da Selçuk Yevleci kardeşimiz, abimiz diyelim, öyle bir yorum atmıştı. Adı da Casper olsun diye. Ben de tamam dedim, adı Casper olsun. Casper silahımızı, hayalet tabancamızı, hayalet Glock tabancamızı toplayacağım arkadaşlar. Size de bu videoda hayalet tabancanın ne demek olduğunu anlatmak istedim. Bir de neler yapacağımı söylemek istedim. Yani şöyle elimde bir tane Glock tabancası var. Silahımız boştur. Yine de bir emniyetini yapalım. Zaten şarjörü falan yok. Yanımda da herhangi bir mermi yok arkadaşlar. Şimdi benim burada bir tek eksik olan sürgüyle iğnesi kaldı. Onlar gelmedi henüz. Onlar da geldiği zaman silahımı toplamaya başlayacağım. Şimdi bu gördüğünüz elimdeki Glock 17 tabancası arkadaşlar. Gen 3. Ben de Gen 3 modeli topluyorum arkadaşlar. Neden Gen 3 modeli topluyorum? Daha çok oynayabiliyorsunuz. Yani her türlü yayın ve her parçanın daha böyle ağırlık şeyleriyle oynayabiliyorsunuz. Daha fazla imkanı var. Tekrardan söylüyorum. Hayalet tabanca haliyle X-ray'lerde öter arkadaşlar. Bunu kesinlikle şey yapmayın. Çünkü sürgüsü, namlusu ve değişik bazı parçaları çelik olduğu için mutlaka X-ray'de ötecektir. Bunun hayalet tabanca demesindeki anlamı o değildir. Tekrardan söylüyorum. Hayalet tabanca demesindeki anlamı siz bu şekilde gövdeyi alıp ondan sonra da benim gibi bütün parçalarını alıp silahı birleştirdiğiniz zaman aynı silah ortaya çıkıyor. Tek farkı seri numarası olmuyor ve sisteme girmiyor. Yani siz sisteme girmediği için ve ruhsatı olmadığı için sistem dışındaki silahlara hayalet silah deniliyor. Çünkü bunu bilmiyorlar. Bunun varlığından haberleri yoklar. Daha doğrusu bunun varlığından haberleri var. Çünkü ben bunu almıştım. Şuradaki altta seri numarası yazar arkadaşlar. Ve bu seri numarasına göre silahlar devletin sistemi altındadır. Burada silahlar her zaman için ilk alan şahsın adına yazılıyor arkadaşlar. Yani onun üstüne giriyor. Yani bu silahı ben aldığım için bu silah ilk defa kim aldıysa onun adına yazılıyor ve her zaman silahlar ilk alan kişinin adında kalıyor. İkinci kez, üçüncü kez, dördüncü kez el değiştirdiğinde silahlar yalnızca şahıslar arasında bir kağıt verip alabiliyorsunuz.
Ama sisteme girmiyor. Hani bu silah benden düştü de öbür kişiye gitti demiyor. Bu da nereye geliyor? Yani devlet hayalet silahı neden sevmiyor? Onu da söyleyeyim. Çünkü bir şekilde ilk defa sisteme girişi yok. Eğer o silahla bir suç işlendiği zaman onu bulmalarına imkan yok. Çünkü sistemde yok. Normal silahlarda silah satıldığı zaman ilk satılan kişiye geliyorlar. Diyelim ki ben bu silahı sattım. Sonra başkası sattı, başkası sattı. Bilmiyorum kaç el değiştirdi. Ama bu silahla suç işlendiği zaman geliyorlar ilk alan kişiye. Bana geliyorlar, diyorlar ki sende diyor bir tane Glock 17 vardı. Şu seri numaradaki Glock 17. Bunu ne yaptın diyorlar. Ben de diyorum ki bunu ben şu kişiye sattım diyorum. Ondan sonra beni bırakıyorlar, o kişiye gidiyorlar. O kişiden o kişiye, o kişiden o kişiye, sonucunda silahı bulmaya çalışıyorlar. Burada normalde 48 saat süren var. Eğer silahın çalındığı zaman 48 saat içinde haber vermen gerekiyor yetkili birilerine. Bu yetkili biri de senin bulunduğun bölgedeki karakola bildiriyorsunuz arkadaşlar. Bütün amaç bu. Yani silahı topladığınız zaman sistemde olmadığı için adamların gidecek bir yeri yok. Yani o silah hangi silah olduğundan haberleri yok. Neden sistemde olmasını söylüyorlar? Genelde burada el değiştiren silahlarda %50 yakın akraba ilişkisi, arkadaş ilişkilerinde oluyor. Ve silahlarda bir suç işlendiği zaman genelde ilk satan kişinin yakın akraba veya arkadaşlarından çıkıyor. Bu şekilde de daha çabuk sonuçlandırıyorlar veyahut da çözebiliyorlar konuyu. Öbür türlü hayalet silahta, yani herhangi bir seri numarası olmayan veya sistemde olmayan silahı hiçbir şekilde kime gideceklerini bilmedikleri için olayı çözümlendiremiyorlar. Ya da çözümlendirirlerse de çok zor uğraşıyorlar. Yani çok daha değişik şekilde bulmaları gerekiyor ki o da çok zor oluyor gerçekten. O yüzden hayalet silah sistemde ruhsatsız olan silahlara hayalet silah deniliyor. Sistemde olmayan ruhsatsız olan silahlara. Peki ben neler aldım? Öncelikle tabii ki hatırlayabildiğim kadar bütün fiyatları size açıklayacağım. Ondan sonra da bu silahı toplarken videosunu da yapıp size göstereceğim. Şimdi bu şekilde size hayalet silah nedir ve neler aldığımı göstermek istedim arkadaşlar. Öncelikle gövdemizi polimer 80 aldım. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen 150 dolara mal oldu arkadaşlar. Bunda gövdesi geliyor. Bir de içindeki mekanizması geliyor arkadaşlar şu şekilde. Bunlardan ayrıyeten çok güzel bir Tungsten Guide Rod, icra mili ve yayı aldım arkadaşlar. Daha ağır. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu parçaları gösterirken fiyatlarını şöyle yapabilirsiniz. Yani bu silahın ayrıyetten bütün alt gövdesiyle beraber olan bütün parçaları üstünde hali de satılıyor. Yani nasıl söyleyeyim size, 100 dolara kadar var. Ayrıca sürgüsü ve namlusunun olduğu üst bölümü de satılıyor. O da mesela 150 dolara kadar bile var, yani en ucuzu. Yani bu silahı tamamen en ucuz şekilde 250 dolara kadar halledebilirsiniz eğer öyle isterseniz. Yani en ucuz şekilde söylüyorum. En Stok modeliyle, en basic, en ucuz modeliyle, en boktan modeli diyelim yani 250-300 dolara kadar da halledebilirsiniz. Veyahut da benim gibi daha iyileri. Ben Glock Store'dan bütün parçalarımı aldım. Çünkü daha iyi olmasını istiyordum. Zaten Glock Store birinci sayılır. Zevtech ikinci, Taran Tactical üçüncü. Yani en üç baba böyle şeylerde bu üç şirket var arkadaşlar. Ama ben Glock Store'dan yapmak istedim her şeyi. Çünkü istediğim daha çok detaylıları vardı. Bir de işte rengi falan da ona göreydi. Çünkü mavi rengini seç. Bana herkes diyor ki abi niye mavi yapmadın, niye sarı yapmadın? Bunları şuraya bir yere koyarım ben konuşurken resmini. Ağırlıkları, renklerine göre ağırlıklarıyla geliyor arkadaşlar. 11 pound'dan 22 pound'a kadar geliyor. Yani 5 kilo ile 10 kilo arasında. 6 değişik rengi var galiba ve her renginin icramilinin, tetiklerin, yayların hepsinin ağırlığı var. Mavi olan da en altıydı galiba, en düşük olanıydı. O yüzden ben genelde mavi yapıyorum benimkileri. Çünkü bütün sistemin daha hafif olmasını istiyorum ben. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen şöyle göstereyim neler almışım. Fiyatlarını da söylemeye çalışacağım sizlere. Yine şöyle söylüyorum, yani bu olayı siz aslında 300 dolara da bitirebilirsiniz. Hatta 400-500 dolara kadar da bitirebilirsiniz. Ama daha kaliteli yaparsanız her şeyi benim gibi abartırsanız çok daha pahalıya gelir. Herhalde ben şimdi tam rakamı bilmiyorum kaç para harcadığımı. Bu videoda ben de her şeyi tam olarak çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Tahminime göre 1500-2000 dolara falan gelecek benimkisinin toplamı. İşte söylediğim gibi polimer 80 alt gövde polimer tarafını 150 dolar aldım arkadaşlar. İcra mili tungsten icra mili ağır şeyi şahlanmayı önlemesi için. Bunun alış fiyatı 60 dolar arkadaşlar. Ondan sonra şunları bir kenara toplayayım şöyle. Sırayla şey yapayım. Bunların aslında faturaları da var bende de. Yani şurada aldığım şeylerin var. Ama en azından bu şekilde söylemiş olayım. Sonra gövdenin etrafına takılacak. Yani şunun kaymaması için şu şekilde etrafına gelecek olan Falcon Grips dedikleri var. Her Glock tabancasına uyan. Bunun fiyatı 10 dolardı arkadaşlar. Evet. Ondan sonra üstüne Trijicon Suppressor susturucu için gece görüşlü gez ve arpacık sistemi arkadaşlar. Yani yüksek olan. Bu biraz tuzluydu. Bu da 150 dolar arkadaşlar. Gez ve arpacık. Ben hem gez ve arpacık hem de Red Dot istedim. Şu şekilde göreyim. Yani bir de bunları yaparken şöyle söyleyeyim. Hepsinde değişik firmalara gittim ki hepsi hakkında sizlere değişik görüşlerimi anlatabilmek için. Yani bunu Falcon aldım. Bunu Polymer 80 aldım. İşte gez ve arpacığı Trijicon aldım.
Red Dot'ı Holosun aldım. Ki hepsiyle hakkında görüşlerimi bildireyim. Altına fener takacağım. Feneri Olight aldım. Holosun'un fiyatını söyleyeyim. Holosun'un fiyatı bunun yanlış hatırlamıyorsam 350 dolardı arkadaşlar. En son yeni çıkan Holosun HSS 507 olan 505, 506, 507, bu da H2 olan X2 sonraki en yeni serisi 350 dolardı bu arkadaşlar. Ondan sonra Olight fener aldım arkadaşlar bunun altına. Bu 400'lük normal. Ben çok büyük fener altına sevmiyorum. Bu daha küçük, daha kullanışlı olduğu için. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 75 dolardı arkadaşlar. Sonra fiyatını beraber toplarız. Bir tane susturuculu veyahut da kompansatörlü. Çünkü ayrıca kompansatör aldım. Normalde kompansatörlü kullanacağım. Veyahut da normal zamanda öbür zamanlarda susturucu da takabilmek. Çünkü kompansatörü çıkartıp susturucuyu takıyorsunuz. Bu namluyu 175 dolar aldım arkadaşlar. Bir tane şöyle Glock 34 aldım şeyi, kılıfı. Kılıf Glock 34 çünkü kompansatörlü olduğu için az bir şey uzun olacak. O yüzden onu şey yapmak için. Bu da 90 dolardı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Üstünde fiyatı var mı? Yok. Şöyle Black Scorpion Gear. Bunun bende Cz olan başkaları da var. Bunlar hoşuma gidiyor. Gerçekten çok kullanışı çok güzel. Bu da 90 veya 99 dolardı arkadaşlar. 100 dolar yani. 100 dolarda kılıfıydı arkadaşlar. Ayrıca şu şekilde set aldım. Bunu zaten koymuştum. Şöyle dörtlü set şeyle beraber. Bu da 100 dolardı arkadaşlar. Yani bu kalitelerini sizin zevkinize kalmış bir şey. Ne kadar kaliteli istiyorsunuz. Yani isterseniz 200-300 dolarlık bir şey de alabilirsiniz. İsterseniz 30-40 dolarlık da bir şey alabilirsiniz. Ama ben daha kalitelilerine gitmeye çalıştım. Yani bu görebileceğiniz en kaliteli şekilde. Yani işte Glock Store en kalitelerinden, işte Zevtech, Taran Tactical falan. Ben Zevtech'in renklerini sevmiyorum. Taran Tactical'ın da şeylerini sevmiyorum. Bu Glock Store'dakilerin daha kullanışlı diyeyim benim açımdan. Çok daha kullanışlı. Ayrıca şöyle Pyramid Profesyonel tetik sistemi aldım arkadaşlar. Bunun da fiyatı 179 dolardı. Şöyle göstereyim. 179.99, 180 dolar yani. Şöyle bunun içinde ayrıyeten yayları da geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hangi yayla kullanacağınıza göre şöyle üstünde Fire and Pin bütün yay sistemleri ve değişik ağırlıklarda hangisini istiyorsanız onlara göre kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bütün tetik sistemiyle beraber.
Bunu da şöyle koyayım. Fiyatların hepsini sonra toplarım. Ben de videoda eklerim. Ben şu anda bilmiyorum. Söylüyorum, söylüyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Sonra uzun şarjörler aldım. 33'lük şarjörler aldım. Ayrıyetten bunlar gerçi biraz sorun yarattığını söylüyor bazıları ama böyle işte artistik olsun diye aldım. Bir de tabii ki 20'lik mi 22'lik Glock şarjörleri aldım şu şekilde. Bir de işte normal Glock şarjörleri aldım arkadaşlar. Bunlar da işte normal bildiğimiz 17'lik. Bunların da Glock olanların tanesi 40 dolardır galiba. İşte arada Pro Mac veya şeyler var. Şunu bakayım. PMAC olanlar işte. Bunlar da 25 dolardı. Bunların hepsini yeni aldım ben. 5-9 tane aldım. Gerçi bunları alırken adamla işte şey yaptım. Böyle pazarlık yaptım. 250 dolar aldım hepsini. Normalde daha pahalı olabilirdi ama adam şeydi işte, tanıdıktı. Bir de bu şarjörlerin altına mavi renkte gittiğim için bu şekilde mavi şarjör alt kapaklarını aldım. Bunların tanesi de 30 dolar arkadaşlar. Bunlardan da 5 tane aldım şöyle. 5 tane öyle şarjör altları için. Çünkü 4 tane kemerimizde olacak. Bir tane de silahın üstünde olacak. 5 tane arkadaşlar. Magwell aldım. Magwell 90 dolar. 89.95 90 dolar arkadaşlar. Kompansatör aldım. Kompansatör 109.95 110 dolar arkadaşlar. Ondan sonra da işte gerekli parçalar. Bu arada sürgü aldım. Sürgü henüz elime gelmedi çünkü üstüne Holosun'un bu modeli için Red Dot MOS, yani işte Red Dot takılabilme yuvası kesiliyor arkadaşlar. Onu da aslında Zevtech veya yine Glock Store'dan alacaktım ama şu anda yani bunu neden geciktim bu kadar onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu şu anda yani piyasada ürün yok. Yani herkes satılmış, herkesin bütün ürünler satılmış vaziyette ve bekliyorsunuz. Biraz zor oluyor ama yakında sürgüm de gelir. Bir de iğnem gelecek. İğnem de 80 dolarlık iğne. O da onu da takarken göstereyim yine videoda. Hazırlanmış şekilde. İşte sürgünün arkasının kapağı şöyle tek tek göstereyim. 15 dolar.
Extractor 18 dolar 19 kuruş. Şarjör düşürme mandalı 31 dolar 95 kuruş. Bunlar da iğnenin olduğu yerlerdeki parçalar arkadaşlar. İğne sisteminin olduğu yerdeki parçalar diyelim. Şöyle tek tek fiyatını söyleyeyim. Bu 2 dolar 10 kuruş. Bu 5 dolar. Bu 5 dolar. Bu 5 dolar. Bu 7 dolar arkadaşlar. Extractor'ın oradaki dispenser arkadaşlar. Bu da kenardaki kapakları, spring caps'ları. Bu da 5 dolar. Ayrıyetten iğne gelecek. İğne 80 dolardı. Sürgü 300 dolardı. Başka ne gelecek? Başka da bir şey yok galiba. Ha, mandal seti gelecek. Mandalları silahın. O da mavi tonunda hepsi. Bütün mandal seti gelecek arkadaşlar. Mandal seti de yanlış hatırlamıyorsam 60-70 dolardı. O da yine mavi gelecek. O yüzden bekliyorum. Yani bütün her şey mavi üstüne olacak. Silahın alt gövdesi gri olacak ama üstünde siyah, şöyle söyleyeyim. Silah siyah Falcon grip olacak şu şekilde. Gri olacak. Sürgüsü açık mavi olacak. Sürgüsünde havalandırma kanalları var. Namlu siyah, kompansatör siyah, işte gripi siyah ve Holosun Red Dot gez arpacık siyah. Ondan sonra geri kalan bütün mandalları ve görüken her şey mavi olacak arkadaşlar. Yani silah gri gövde üstüne açık mavi sürgü. Sürgün üstündeki gözüken parçalar siyah. Gövde üstünde gözüken parçalar da mavi olacak. Ona göre öyle kafama göre öyle seçtim ben. Genelde mavi seçiyorum. Herkes soruyor neden sarı seçmiyorsun, gold seçmiyorsun, kırmızı seçmiyorsun, mor seçmiyorsun. Çünkü o renk tonunu yine şurada bir yerde koyarım, görürsünüz. Onların ağırlıkları var. Yani ben böyle bir silah yaptığım zaman silahın çalışma sistemini en hafif şekilde olmasını istiyorum ki çok daha rahat çalışsın. Yani tetiği 2 pound, yani 1 kilo olsun. 1 kilonun altına düşmüyorum ben arkadaşlar ki yani 1 kilo tam iyi geliyor bana. Tetiği 1 kilo olsun. Ona göre de çalışması olsun. Şimdi bazı arkadaşlar şey yapabilir. Yani siz şimdi bu silahtan çıkartın. Mesela bu da Gen 3. Bu da Gen 3. Şöyle hemen çıkartayım. Şimdi çoğu arkadaşın bilmediği bir şey var arkadaşlar.
Şimdi siz plastik icra milini çıkartıp, çünkü bu 10 gram geliyor. Plastik icra milini çıkartıp tungsten icra mili taktığınız zaman bu 55 gram. Bunu taktığınız zaman otomatikman silahınızın ön tarafı ağırlaşıyor. Bakın şu anda inanılmaz fark ettim. Silahımın önü ağırlaştı. Bu da ne oluyor? Silahın şu dengesini bozdu şu anda. Yani silah öne basıyor. Yani siz bunu direkt takıp da silahın iyi çalışmasını bekleyemezsiniz. Kullandığınız zaman sürgüde şöyle takılmalar olabilir. Siz normal kullanırken. O yüzden böyle icra milini 55 gram koyduğunuz zaman ekstradan 40 gram fazlanız oldu. Bunu ne yapıyorsunuz? Ağırlığını Magwell'le ayarlıyorsunuz. Bu Magwell'in ortasında şu şeyin içine giren bölümü, şuraya giren bölümünü ağırlığını ayarlayabiliyorsunuz. Hem Magwell'in kendi ağırlığı var, hem de onun içine koyduğunuzun ağırlığı var. Buradan 40 gramı bununla koyup silahın gene dengesini sağlıyorsunuz. Sonra ben ne takacağım? Kompansatör takacağım mesela. Aha, yine çıktı bir 25 gram. Bu 20 gram. Bu sefer 20 gramı nereden ayarlayacağım? Bunu bu sefer koyacağım Extended 2 şarjör altlığıyla. Yani bu şarjörün altına koyacağım bu artı 2 aparatı, 2 tane de mermi geldiği zaman onun ağırlığını yine ayarlamış olacak. Bu dengeyi, yani şu tarafı nasıl basıyor biliyor musunuz şu anda? O kadar ağır basıyor ki ön inanamazsınız. Bu şahlanmayı önleyecek. Ama bu silahın genel dengesini ayarlamanız lazım. Yoksa siz direkt bu icra milini taktığınız zaman şimdi bunun içindeki iğne yayı çalıştırmayacak arkadaşlar. Bu sefer ne oluyor? İğne yayını da değiştirmeniz lazım. Yani bu konular birazcık teknik meseleler. O yüzden böyle hemen direkt bir parça alayım da o parçayla silahım iyi çalışacak veya neden çalışmadı diye şey yapmayın. Çünkü çalışmaz arkadaşlar. Yani böyle daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bunların arasında 40-45 gram fark var. Bütün olay o. Ben K12 Sport tabancasını kullanırken diyordum ya, bu silahta bir balans sorunu var diyor. Sonra K12 Sport X kullandım mesela. Onu çözmüşler. Çok daha iyi. Yani K12 alacak arkadaşlara söyleyeyim kafadan, K12 Sport X modelini alın arkadaşlar. Onu çok daha güzel ayarlamışlar.
Neyse, böyle teknik konuları ben silah toplarken sizlere anlatırım arkadaşlar. O zaman çok daha yararlı bir video olur ki yaparken görürsünüz. Ben silah toplarken de hepsiyle düşündüğüm neyin ne olması gerektiği hakkındaki düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Neyse, biz yine konumuza gelelim. Hayalet silah. Hayalet silah yoktur arkadaşlar. Yani bütün havaalanlarında, otellerde, orada, burada, alışveriş merkezlerinde geçeceğiniz zaman öter arkadaşlar. Çünkü silahın sürgüsü ve namlusu ve bazı parçaları metaldir. Mutlaka hayalet silah demesindeki amaç sistemde gözükmeyen silahlara hayalet silah deniliyor. Yani insanların evinde benim şu anda yapmaya çalıştığım gibi bütün parçalarını alıp topladığı silahlara hayalet silah deniliyor. Satmadığım sürece ben kendim kullanırım. Ben bunu kendime göre bir turnuva amaçlı veya bir atış silahı olarak toplayacağım. Buraya bir yere rakamı da yazarım. Kaç paraya toplanmış olacak ben de bilmiyorum <laughs> acaba. Ama tahminime göre 2000 dolara falan geldi galiba. Yani bunun yerine ben 4 tane değişik Glock tabanca alabilirdim. Ama inşallah çok güzel bir Glock tabancam olacak. Bakalım, ben de merakla bekliyorum. Bu parçalar da gelsin de toplayalım da nasıl olacak. Neyse arkadaşlar, tekrardan hayalet silah, sistemde olmayan silahlara hayalet silah denir. Görüşmek üzere. Selamlar.